Büyükşehir Belediye Başkanı Memduh Büyükkılıç.
Özvatan ve Sarıoğlan
Belediye başkanları ile bir araya gelerek
Değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi.
İlçelerle devam edelim.
Memduh Başkan'dan ilçelerle değerlendirme toplantıları sürüyor.
Kırsal ilçelerde yapılan ve yapılacak olan yatırımlarla çalışmaların masaya yatırıldığı Başkan Büyükkılıç'ın başkanlığındaki toplantıya Özvatan Belediye Başkanı Halit Demir ve Sarıoğlan Belediye Başkanı Bekir Ayyıldırım'ın yanı sıra belediye daire başkanları da katıldı. KASKİ Genel Müdürlüğü'nde gerçekleşen toplantıda Başkan Büyükkılıç, dayanışma içerisinde yapılmış hizmetleri ve yapılacak hizmetleri değerlendirme imkanı bulduklarını ifade etti.
Genel sekreterimiz, genel müdürlerimiz, ilgili daire başkanlarımızla dayanışma içerisinde yapılmış hizmetleri ve yapılacak hizmetleri değerlendirme ortamı bulduk, imkanı bulduk. Ben tüm çalışma arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Bizimle uyum içerisinde bu çalışmalara destek veren ve beldesine, ilçesine hizmet etmek isteyen değerli başkanımıza ayrıca teşekkür ediyorum.
Özvatan Belediye Başkanı Halit Demir ise Büyükşehir Belediyesi'nin yanında olduklarını dile getirdi.
Elbette kırsal bölgelerde hizmete ihtiyaç var. Bugüne kadar çok şeyler yapıldı. Bundan sonra da bu gayret içerisinde olduğunuzu ifade ediyorsunuz. Biz de o inancımızı üzerimizde taşıyoruz. Elbette kırsal bölgedeki ihtiyaçların yerine getirilmesiyle ilgili bütün kurumlardan gelen hizmetlere şahsınızda bir kez daha Özvatan ve şahsım adına teşekkür etmek istiyorum.
Büyükkılıç ayrıca Sarıoğlan Belediye Başkanı Bekir Ayyıldırım'la da bir değerlendirme toplantısı gerçekleştirdi. Başkan Büyükkılıç'a ilgi ve alakasından dolayı teşekkür eden Başkan Ayyıldırım ise Büyükkılıç gibi değerli bir tecrübeyle çalışmanın kendilerine onur ve gurur verdiğini ifade etti.
İletiyorsunuz ve çözüleceğine de eminiz zaten. Çözüyoruz da zaten. Çok da bir sıkıntımız yok elhamdülillah. Hep beraber inşallah uyum kültürü içerisinde Cumhur İttifakı'nın yansımalarıyla, güzel bir anlayışla hizmetlerimize devam edeceğiz. Sizin gibi değerli bir tecrübeyle çalışmak tabii ki bize onur ve gurur veriyor. Hedef gösteriyor. Tecrübe kazanıyoruz. Çok şükür dünü hatırladığımızda tabii Sarıoğlan daha iyi yerlere gidiyor başkanım. Daha güzel hizmetler alıyoruz Allah'ın izniyle. Çok büyük bir sıkıntımız yok. Sıkıntımız olduğunuzda da siz varsınız zaten. Allah'a çok şükür Büyükşehir Belediye Başkanı olarak. İlgi ve alakanız için teşekkür ediyorum.